Bu videoda size 2025 yılında alabileceğiniz en iyi dronları ve bunları tercih etme nedenlerini anlatacağım. Tanımayanlar için ben Fatih, dünyayı geziyor, seyahatlerimde teknolojik aletleri deniyorum. Özellikle bu kanatlı arkadaşları çok seviyorum. Bunlarla farklı perspektifler yakalayıp limitlerini zorlamaya bayılıyorum. Geçen sene bu videoyu yaptığımda 4-5 tane drone işin içinden çıkabilmiştim. Ama bugün 2025 yılına girdiğimizde drone piyasası çok hızlandı. Gelişmiş kamera özellikleri, uçuş süreleri, yapay zekanın etkisiyle beraber sensörlerin yerini lidar tarayıcılar ve yapay zeka algoritmalarının aldığı bu dönemde ihtiyaçlarınız için hangi drone tercih etmelisiniz sizlere özetle anlatacağım. İster hobi olarak ister profesyonel olarak uçun, artık ihtiyaçlarınıza uygun drone'u bulmak çok daha kolay. Küçükten büyüğe hadi gelin bu dronlara göz atalım. Dronlardan bahsederken DJI özelinde ilerleyeceğim. Çünkü her ne kadar birçok firma drone üretse de yazılım olarak DJI drone teknolojisinin Apple gibi olmuş durumda. Bundan kaynaklı olarak yazılımı, ihtiyaçlara göre ürettiği teknolojileri istenmeyen kaza, kırım gibi durumlarda da desteğini kullanıcıdan asla esirgemiyor. O yüzden Forza DJI diyoruz. Bir numarada 2024'te damgasını vuran en küçük, en hafif, en uygun fiyatlı başlangıç drone olan Neo'dan bahsedeceğim. Ülkemizde 9000 lira civarında sadece gövdesi ve bir piliyle satışa sunulan yapay zeka destekli drone Neo, DJI'nin sensörsüz de bu dronlar akıllı bir şekilde uçabiliri gösterdiği ilk drone. Her ne kadar sensörü olmasa da altında iniş kalkış için yine bir çift sensörü var. Bunun dışındaki engel algılama ve diğer uçuş özelliklerini ise kameradan görüp algoritmasıyla yapay zekanın desteğiyle beraber hangisi engel ve değil diyerek hem de çok ince hesaplamalar yaparak uçabiliyor. Neo'nun üzerindeki tuşlara basarak hazır uçuş modlarının alt tanesini kullanabiliyorsunuz. Kumandanız yoksa Wi-Fi ile telefonunuza bağlayıp Wi-Fi'nin müsaade ettiği 20 metre yükselme, 50 metre uzaklaşma sınırlamasıyla uçuş yapabiliyorsunuz. Eğer elinizde Mini 4, Air 3 daha güncel bir drone'un RC2 yani ekranlı kumandası varsa bununla işleyip çok daha uzaklara kadar gönderebilirsiniz. Benim rekorum 1750 metre civarı. Daha fazlasını uçardı ama dönüş için pil ayırması gerektiği için cihaz daha fazla ilerleyemedi. Peki bunun artı ve eksileri nedir? Dayanıklı olması, bu drone istediğiniz kadar vurun, kırın, çarpın, üzerine ezin böyle hiçbir şey olmuyor. Hafif, çantaya kolayca atıp kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda yedek bir drone. Başlangıç için harika bir seçenek. Hatta bunun kullanım yaşı çok küçük. Çoluk çocuğun eline verip rahatlıkla uçurabileceğiniz bir drone. Çocuğunuz bir drone istediği zaman DJI Neo hem onu hem sizi mutlu edecek hem de çok güvenlikli bir drone. Şu içerisine parmak vesaire ot girdiği zaman direkt motorları kapatıyor. Evin içinde de uçurabiliyorsunuz. Evin içinde bile takip edebiliyor. Bununla ilgili detaylı videoyu şuraya bıraktım veya buraya bıraktım. Buradan izleyebilirsiniz. Peki bu drone'un eksisi nedir? 4K görüntüler, 12 megapiksel fotoğraf çekebilen bu drone RAW fotoğraf veya log video çekmiyor. 4K'da 25 kare, 1080p'de ise 60 kare videolar çekebiliyor. Tamamen yatay çekiyor. Gimbal dönmüyor çünkü iki eksenli. Fakat yazılımla 1080p'de dikey olarak da video verebiliyor. Ben dijital crop sevmiyorum. Onun için yatay çekmeyi tercih ediyorum. Profesyonel iş yapanların bile çantasında bence yedek olarak bulunması gereken bir drone. Riskli yerlerde uçurup istediğiniz yerlerden geçmeye çalışabilirsiniz. Çarparsanız da bir şey olmuyor. Bu arada açık havada rüzgar direnci de gerçekten fena değil.
Fakat çok çok rüzgarlı yerlerde de eve dönemez, çok da zorlanmak lazım. Peki bunun bir seviye üstü imkanım var, biraz daha büyük, daha kaliteli görseller çekebileceğim bir drone istiyorum. İşte o zaman ihtiyacınız olan şey DJI Flip. Bu drone Mini 3 Pro seviyesinde bir görüntü işleme sensörüne sahip olan 1/1.3 inç sensörü var. Katlanan kanatlarıyla taşınabilirliği arttırılmış olan bu drone uçuş süresi olarak da Neo'yu ikiye katlıyor. Görüntü kalitesi olarak Mini 3 Pro'dan bir eksiği olduğu söylenemez. Türkiye'deki satış fiyatı 20 bin liranın biraz üzerinde olan, sadece gövde için konuşuyorum, bu drone vloggerlar için mükemmel bir seçenek. Yine kendi üzerindeki hazır modlarla Neo gibi kolayca uçabiliyor. Aynı zamanda profesyonel iş yapan bizim gibi insanlar için de D-Log M formatına, yani 10 bit 4K 60 HDR videolar çekmenize müsaade ediyor. Önünde bir lidar sensörü var. Bununla beraber yine algoritmayı kullanarak yapay zeka desteğiyle engellerden kolaylıkla aşıyor. Kolay kullanımı, hızlı açıp hemen uçuşa başlayabilmek, hızlı içerik üreten özellikle gezginler için gerçekten kolaylık. Aynı zamanda yine 249 gramın altında olduğu için rahatlıkla uçuş yapabiliyorsunuz. Türkiye'de her ne kadar gramdan bağımsız olarak uçuş yaparken izin almanız gerekse de birçok ülkede 249 gramın altında olduğu için uçuş derdiniz olmuyor. Bu arada DJI Flip yine yatay video çekiyor. Dikey sadece 2.7K'da crop alarak çekebiliyorsunuz. Eğer sadece sosyal medyada dikey içerik üretiyorsanız sıradaki drone sizlere gelsin. Gelelim 3. drone'a. DJI Mini. Mini diyorum. DJI Mini 3 ve 4 Pro. 3 ve 4 Pro'yu aynı kategoriye koyuyorum çünkü birbirine çok yakın dronlar. Daha fazla güvenlik özellikleri, otonom 360 derece sensör algılaması ve aktif track ile beraber Mini 4 Pro tabii ki birinci seçeneğimiz. Ben bu işten para kazanıyorum veya hobi olarak çekimler yapıyorum ama görüntü kalitesi gerçekten 4K olsun. 1 bölü 1.3 inç, yani yaklaşık 1 inçe yakın büyük bir sensörle beraber 4K'da 120 kare videolar çekebileyim, HDR 60 kare videolar çekebileyim diyorsanız işte sizin cihazınız Mini 4 Pro. 2025'te hala Mini 3 Pro alınır mı diye soranlar var. Evet, imkanınız yoksa gerçekten Mini 3 Pro da mükemmel bir seçenek. Yalnız Mini 4 Pro'da daha güvenli uçuş yapabilmeniz için arka ve alt sensörler de var. Arka tarafındaki sensörleri yukarıyı ve aşağıyı da görebiliyor. Böylece 360 derece bir koruma sağlıyor. Mini 3 Pro da güzel. Görüntü kalitesi Mini 4'e yakın. Fakat bazı özellikleri tabii ki törpülenmiş oluyor. Yani eğer imkanınız yoksa ikinci el bir Mini 3 Pro almayı düşünüyorsanız bence düşünmeyin, alın. Gerçekten Mini 2 veya SE serilerine göre çok daha iyi bir drone olacaktır. Peki Mini 4 Pro neden bu kadar iyi ve herkesin ağzında Mini 4 var? Mini 4'ü detaylıca incelediğim bir videoyu şuraya bırakıyorum. Şimdi bu drone'u çıktığı günden beri kullanan birisi olarak şunu diyebilirim ki aşırı dayanıklı. Ben bu drone'u Bolu'da bağlantı koptuğu zaman kaybedip bir ay sonra doğadan aldım ve pilini takıp şarj edip uçurdum. Üzerinden araba geçti, tamir ettik, uçurduk. Karda, kışta içine su kaçtı, tamir edildi, uçuldu. Her şarta, her duruma direnç gösteren tam bir Survivor adayı Mini 4 Pro görüntü kalitesi olarak da hiç fena değil. 24 mm f1.7 lense sahip olan bu drone aynı zamanda dual base ISO'ya da sahip. Yani 800 ve 1600 ISO'da 0 grenle mükemmel görüntü verebiliyor. Böylece düşük ışıklı senaryolarda mükemmel sonuçlar alabiliyorsunuz. Bu arada Mini 3 Pro'nun da görüntü kalitesi düşük ışıkta harikaydı. Birkaç saniyeyi buraya bırakıyorum.
249 gramlık batarya seçeneğiyle beraber satışa sunulan bu cihazın Fly More Combo Kit Plus'ını aldığınız zaman 43 dakika uçabiliyorsunuz. Bu rakam da çekim yapanlar için gerçekten yeterli bir süre. Zaten 40 dakika nereye uçacaksın? Uçuş süresi gerçekten fazlasıyla yeterli. Görüntü kalitesine gelince dikey olarak 4K çektiğiniz videoların kalitesi muazzam. Yatay olarak çekiyorsanız ve biraz daha üst segment işler yapıyorsanız köşeden köşeye keskinlik diyafram değeri f1.7 olduğu için sizi mutlu etmeyecektir. Rüzgar dayanıklılığı da gerçekten yeterli. Orta segmentin üstü için dördüncü seçenek geliyor, Air 3S. Bu drone bambaşka. Ben Air 2S kullanmıştım. Air 3 çıktığında da birazcık test ettim. Kendim satın almadım. Arkadaşlarımda deneyimledim. Ama 1/1.3 inç olan sensör Air 3S ile beraber 1 inçe yükseltilmiş. Bu videoyu izliyorsanız zaten görüntü işleriyle az çok haşır neşirsinizdir. Birçok kompakt kameranın kullanmış olduğu mükemmel bir sensör. Peki bu ne işimize yarıyor? Çekimler bittikten sonra post prodüksiyonda bunların üzerinde oynamamıza ciddi manada imkan sağlıyor. Rüzgar direnci ve uçuş kabiliyeti olarak Air 3S Mini 4'ün bir seviye daha üstünde. Aynı zamanda bizi ilgilendiren bir diğer konu ise iki tane farklı kamera ve lense sahip olması. Mini 4'teki gibi pixel binning ile yani sensörü oynatarak 12 megapiksel olan sensörle 50 megapiksel fotoğraflar çekebiliyor. Ve tele kamerası yani 70 mm'ye denk gelen kamerası ise f2.8 değerinde yine 48 megapiksel fotoğraflar çekebiliyor. Video olarak da iki kamerada 4K'da 120 kare videolar çekebilme yeteneğine sahip. 10 bit D-Log M formatıyla çektiğiniz videoları post prodüksiyonda gerçekten rahatlıkla esnetebiliyorsunuz. Ben Air 3S ile Aralık ayında tanıştım. Hollanda'da çekim yaparken Mini 4 Pro'm talihsiz bir kaza nedeniyle düştü ve üzerinden araba geçti maalesef. Takip eden dostlar, Instagram'da takip eden dostlar hatırlarlar. Çekimi devam edip ondan sonra İzlanda'ya gideceğim için de rüzgara dayanıklı olması için Air 3S tercih ettim. Alıp hemen hızlıca çekime koyuldum ve sonuçlar gerçekten beni şaşırttı. Çünkü Aralık ayında gri bir havada bile çekmiş olduğum Amsterdam'daki görüntülerin işledikten sonra müşteri de bende çok memnun oldu. Ayrıca bu cihazlarla çekmiş olduğu bazı görüntüleri sizlerle baş başa bırakıyorum. Uçuş süresi 45 dakika uzayan bu cihazda 20 kilometreye kadar da video iletimi var. Bu arada unutulmamalı ki cihazların uçuş süresi, kumandaların çekimi fabrika verisi olarak anlatılıyor. Ve kumandaların çekimi şöyle hesaplanıyor. Siz ortadasınız. Sol tarafı 3 kilometre, sağ tarafı 3 kilometre gidiyorsa buna 6 kilometre çekim menzili diyorlar.
Şu anda 3500 metredeyiz. Yükseklik yaklaşık 40 metre civarı. Halen iki çizgi çekiyor kumanda.
Atlanan bir konu ise çekimin yani sinyal kalitesinin etkileneceği negatif şartlar. Sinyal kalitesini iyi tutmanız için öncelikle çekim yaparken sizin yüksek bir yerde olmanız lazım. Tıpkı bir radyo vericisi gibi düşünebilirsiniz. Kumanda da sonuçta bir verici ve alıcı aynı zamanda. Kumanda drone'a, drone kumandaya karşılıklı veri gönderiyor. Bunun için ikisinin arasına mümkün mertebe bir şey girmemesi lazım. Bu da ne olabilir? Taş, metal, cam, araç, insan, bina gibi etkenler araya girdikçe mesafe kısalıyor. Yani siz drone'la 50 metre mesafedeyken bile sinyal kopabilir. Aranızda iki tane bina giriyorsa kopar. Bu çok normaldir. Gelişmiş takip özellikleri 360 derece sensörlerle korunan Air 3S aynı zamanda Lidar teknolojisiyle beraber geliyor yine. Bu drone'u bir lüks değerinde ışıkla bile eve geri döndürebiliyorsunuz. Bu algılama sistemi çalışıyor. Evet, sıradaki drone'umuz FPV'ler. Bu arada FPV drone bambaşka bir dünya. Motorlardan anakartına kadar bütün parçalarını toplayarak el emeği göz nuru FPV drone yapan kardeşlerimiz de var. Abilerimiz de var. Bunlara saygı duyuyorum. Fakat bu bambaşka bir mesai. Bununla uğraşmayayım, hazır bir sistem alayım uçayım diyorsanız Neo bile FPV kumanda ve gözlükle çalışabiliyor ve bu deneyimi size yaşatabiliyor. Hem de çok daha uygun ve de stabil. Çünkü FPV dronları o pilleri bağlıyorsunuz, ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz ama uçuş süreleri 6-7 dakikayı geçmiyor. Otonom olarak bu cihazlarla çok daha uzun uçabiliyorsunuz. Avata neredeyse 15-20 dakikaya yakın uçuş süresi vaat ediyor. Peki ben aksiyon seviyorum, birazcık daha böyle dalışlar çıkışlar yapayım diyorsanız sizin cihazınız Avata. Bu yakışıklı drone 100 kilometrenin üzerinde hızla uçabiliyor. Şöyle havalı bir kumandası var. Oyun kumandasına benziyor bu. FPV gözlükle VR olarak takıp uçurabiliyorsunuz. Bunun da çok detaylı incelemesini zaten yapmıştım.
Fuji dağın eteğinde uçan amatavsam, Fuji dağın eteğinde uçan.
Bunun güzel yanı çok değişik perspektifleri, takip yapılması gereken konularda mükemmel bir drone. Fakat uçurması gürültülü ve de riskli. Çekim süresi de maksimum açık havada 1-1,5 kilometre, hatta 1,5'u zor görürsünüz. Bunun için bu drone herkese hitap etmiyor. Merak eden, ilgisi olanlar için şuradan incelemesini izleyebilirler. Peki benim imkanım var, kaliteli işler yapıyorum, müşterilerim daha fazlasını hak ediyor veya amatör olarak imkanım yettiğince en güzel drone ile görüntü almak istiyorum. Uçuracağım yerde gürültü benim için problem değil. Komşularımla aram iyi veya uçuş izni alabiliyorum. O zaman sizin drone'unuz 3 tane lensiyle beraber Mavic Pro serisi. Önce 3'ten bahsedeyim, sonra 4'ün farklılıklarından konuşacağız. Mavic 3 serisiyle beraber üçlü lense geçti. Üçlü lens aslında 3 tane kamera demek. Çünkü bunlar da lensi çevirip standart bir kamera gibi yerine oturtamayacağı için her lensin arkasına bir de büyük sensör koydu. Mavic 3 serisiyle beraber bu cihazın sensörü 4/3 inç oldu. Yani MFT, yani Micro Four Thirds bir Olympus kameranın sensörü neyse bu drone'un ana sensörü de o oldu. İkinci lensimiz yine 70 mm. Üçüncü lensimiz ise tele olan 166 mm ise bize benzersiz perspektifler görme imkanı sağlıyor. Tabi bu dronlarda lensleri değiştirmek çok mümkün olmadığı için her lensin arkasında ayrı bir kamera var. Yani sizin 24 mm ana kameranızın görüntü kalitesiyle 3x veya 7x olan, yani 70 mm ve 166 mm'lik kameranızın çektiği görüntüler aynı kalitede olmuyor. Uçuş süresi de artıyor. Bu cihaz 40-45 dakika civarlarında uçuşta yapabiliyor. Fakat çekim olarak ve teknoloji olarak bu cihaz biraz geride. Birinci seri RC kumanda kullanan ve O3 iletim sistemine sahip olan cihaz Air 3S'e göre biraz daha zayıf kalıyordu. İşte bu noktada uzun zamandır beklenen ve Dikey çekime müsaade etmesi beklenen Mavic 4 Pro hayatımıza girdi. Benim Mavic 4 Pro'm halen gelmedi. RC2 kumandalı cihazın Türkiye'ye satışa sunulmasını bekliyorum. Yakın zamanda inşallah alıp tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Peki Mavic 4 Pro'da farklı olarak ne var? Gimbal komple dönebildiği için artık bu görüntü kalitesini dikeyde de en iyi şekilde alabileceğiz. Aynı zamanda rüzgar direnci arttırılmış, 5 yerine 6. seviyeye yükseltilmiş. Uçuş süresi 50 dakikalara kadar değen bu cihaz fiyat olarak da en üst paketiyle 200 bin liralara kadar değiyor. Daha da uzatmadan ufak ufak toparlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi her ihtiyaca ve her bütçeye uygun drone seçenekleri var. Siz kendinizi hangi ihtiyaç seviyesinde görüyorsanız ona göre ihtiyaçlarınıza uygun olan drone'u tercih etmelisiniz. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Birçoğunuz bu dronları Türkiye'de uçuracaksınız. Uçuş izni 249 gramın altında olsa bile siz 200 gram değil 50 gramlık bir drone da alsanız bunu uçurmak için Türkiye'de izne ihtiyacınız var. iha.sagm.com'a girdiğinizde haritalara bakıp yeşil bölgelerde 500 gram altı dronlarla uçuş yapabiliyorsunuz. Bunun için bir izne ihtiyacınız yok. Fakat bu bölgeler çok sınırlı. Güzel gördüğünüz tarihi mekanlarda, milli parklarda, İstanbul'da veya çevre illerde öyle kafanıza göre drone uçuramıyorsunuz. Onun için birçok kullanıcı maalesef kaçak uçuyor istemeye istemeye. Bu uçuşlarda da daha fazla ses ve gürültü yapmaması anlamında herkesin tercih ettiği cihaz Mini 4 Pro. Birçok kullanıcı zaten şunu diyor: madem uçmak yasak neden satılıyor falan. Evet işte sistem her ne kadar böyle olsa da elimizde çok güçlü bir koz var. Yakalanmamak. Gelelim karar verme aşamasına. Peki bu kadar drone var. Ben hangisini tercih edeceğim? Ben bu işlerden hiç anlamıyorum. İlk defa bir drone alacağım. Ne o? Size göre. En azından bakar denersiniz. Beğenmezseniz çok da zarar etmezsiniz. Birine hediye de edebilirsiniz bu drone'u. Eğer biraz daha bu işlerden anlıyorum, elim joystick tutuyor, zamanında Call of Duty'de, Battlefield'da az uçak kullanmadım diyorsanız Mini 3 Pro veya Mini 4 Pro sizi gerçekten mutlu edecektir. Görüntü kalitesi de sosyal medya için fazlasıyla yeterli. Ama imkanım var, ben çok kaliteli şeyler çekmek istiyorum diyorsanız o zaman yolun ucu Mavic 3 Pro veya Mavic 4 Pro'ya doğru gidiyor. Daha üst segment dronlar da var. Inspire ve fazlası Matrice gibi. Onlara hiç girmeyeceğim. Bizim gibi vatandaşın gidip de alıp kullanabileceği, zaten uçuş izni alabileceği şeyler değil. Onun için onlara hiç girmiyorum. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Bu dronların hepsinde hemen hemen Fly More combo paketleri var. Bu paketleri tercih ettiğinizde yanında yedek pervane, taşıma çantası, yedek piller, çoklu şarj aleti gibi aksesuarlar geliyor. Her biri kullanışlı şeyler. O yüzden imkan varsa Fly More combo paketleri tercih edebilirsiniz. Bir de çok soru geliyor. İkinci el drone alınabilir mi? Evet, bence büyük kazası yoksa tercih edilebilir. Drone'u sabit olarak uçurduğunuz zaman rüzgarsız ortamda stabil duruyorsa neden olmasın? Dronları alırken 500 gram ve üzeri dronlarda kaydı kendi üzerinize iha.sagm.com'dan almayı unutmayın. Güvenli kazasız uçuşlar diliyorum. Daha fazla bu tarz video için beni takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa da lütfen aşağıya yazın. Çekinmeden fırsat oldukça yanıtlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kazasız uçuşlar diliyorum.